Mesela en çok tartışılan konulardan birisi örgüt. Mesela İsmail Küçükkaya veya böyle ünlü isimler çıktılar, dedi ki beni El-Kaide'den dinlemiş. Şimdi İsmail Küçükkaya El-Kaide'den dinlenmiş deyince sen de değil mi? Bunda bir sahtekarlık var. Adamı El-Kaideciymiş gibi gösterip dinliyor. Anladın mı? Bilgi topluyor. Dersin. İlk başta baktığında. Ama sen önce istihbari dinlemenin, önleyici dinlemenin ne olduğunu anlarsan bunun ne anlama geldiğini bilirsin. Şimdi onlar talep formunda sen yazıyorsun. Hangi bağlamda dinliyor? İsmail Küçükkaya fi tarihinde El-Kaide'ye yakın birisiyle telefon görüşmesi yapmış olabilir. Anlıyor musun? Yani senin suçlu bulunduğun, bunun arasındaki ilişkiyi tespit etmek için dinliyorsun. Suçlu diye dinlemiyorsun adamı. Yani sen bir çalışma yürütüyorsun ya El-Kaide.
Veya İsmail Küçükkaya yani mesela bir şey için görüştü.
O ona El-Kaide örgüt üyeliği olduğu için dinlenmiyor.
Yok yok, anladım yani mesela hani kimi belki konuştuğu insanın dinlendiğini de bilmiyor. Birisiyle bir telefon görüşmesine takılıyor. Bir şey tespit etmeye çalışıyorlar.
Şimdi şu da var. Söylediğim.
Hı.
Şimdi burada şöyle de bir şey var. Sen bir suçlu birini dinliyorsun. Şimdi ikinci pozisyonda da şöyle yaptılar insanları şey yapmak için. Herkes dinleniyormuş gibi. Dinlemeye takılmış insanı da dinlenmiş gibi gösterdiler. Ben arıyorum, filanca kişiyle konuşmuşum. Mesela adam gazetecilikten dolayı herkesle konuşabilir. Ama sen ilişkisini öğrenmek zorundasın. Senin görevin polis, sen onu yap. Ben gazeteciyim, öbürünü yaparım.
Bu manada sen de takıldın zaten dinleme.
Yani ben de takıldım mesela. Şimdi beni dinlemişler. Benim başka arkadaşlarım da vardı mesela o zaman. Şimdi o mesela Star'da sabahta çalışan takılmış adam. Selam soruşturmasında bak bizzat tanıdığım selam soruşturmasında dinlemeye takılmış. Bir tane gazeteci Star gazetesinde yazıyor. Çağırıyorlar, şikayetçi oldurtturuyorlar. Dinlemeye takılmış. Ama nasıl şikayetçi oluyor? Beni dinlediler. İyi de dinlenmemiş ki. Diyorum ki sen dinlendin mi? Çok basit bunu öğrenmek, biliyor musunuz İsmail Bey? Bana dinleme kararını göster. Dinleme kararı olması lazım senin dinlenmen için. Ortada dinleme kararı yok. Hedef şahıs var. Yani dinlenen kişi var. Bir de dinlenen kişinin konuştuğu kişi diye ayrılıyor. Sen o konuşan kişi olarak görünüyorsun orada. Gösteriyorum, diyorum ki burada sen konuşan kişisin. Dinlenen kişi orada o yazıyor diyorum. Yani bunu bildiği halde yalan söylüyor. Ben dinlendim diyor. Böyle bir sürü insanı da dinlenmiş gibi gösterdiler. Bir sürü insanı.